Arkadaşlar, önemli olan yin yang. Filmlerden öğrendik ya. Denge. Nasıl anlatayım? Yani biriniz çözüm Erdoğan ya da Barzani ya da RTÖ ya da FETÖ olamıyor çünkü Haçlı'da, öteki Haçlı'da, Yahudi'de eğri yoldalar. Benim tanınmam şart. Aksi halde 20 senedir olduğu gibi ya sıcak bir cehenneme ya da Rusya ile birleşirseniz soğuk bir cehenneme dalacaksınız. Anlatabiliyor muyum? Onlar Haçlı ya da öteki Haçlı, Protestan ya da Ortodoks neyse, ya da Yahudi. Kur'an'da birleşemedikçe son değişmeyecek. Amerika ile sıcak bir cehennem ya da Rusya ile buz gibi bir cehennem. Sonuçta değişen bir şey olmayacak. Yine can yanacak. Can yanacak, zorlanacaksın. Ve cehenneme gideceksin. Hayatın Türkiye'de ülkende cehenneme dönecek. Sıcak bir cehennem ya da buz gibi bir cehennem. Anladın mı? Uyarmaya çalışıyorum. Niye bunu yerken beni izliyorsun? Çünkü bununla bir payın var. Senin yüreğin ya da bir bölgeni ifade ediyor. Yani paralar, kaynaklar, bir bağlantı var, anladın mı? Farkında olmadan senin yüreğini yiyorum yani. <laughs> Düşün. Senin bir şey, seninle bağlantılı olduğu için beni izliyorsun şu anda. Tamam mı? Evet, bazen ters oluyor, ben seni izliyorum. Biliriz diye de. Şimdi olayı anlatabildim mi? Erdoğan tek başına çözüm olamaz. Bensiz bir şey yapamaz. Cadı teyze nikli hanımefendi bak mesela. Ben seni izledim şimdi biraz da sen beni dinle. Erdoğan diyorsun. Vay Türkler birleşelim. Türkiye dünyası diyorsun değil mi? Ruslar hani Türkleri Ukrayna'da öldürtüyor, biçtiriyor. Gözünün yaşına bakmadan yolluyor oraya. Zorla gelmek istemeyin hatta zorla yolluyor. Tamam, orada da sen haklısın. <clears throat> Burada bir düşmanlık, gizli bir düşmanlık seziliyor. Hı hı.
Yani neden böyle oluyor? Müslümanı karşı kabul etmiyor çünkü. Beni tanıyamadı daha çünkü. Tanısa, Mesih sandığının Mehdi olduğunu anlasa Putin, Hristiyan yollar gibi ön çekince oraya yollamayacak. Tam gitmesinler, tam savaş yok falan diyecek belki. Ama Türkleri yolladığı için Kazak falan yolluyor diyor. Öyle o açıdan yaklaşıyor. Cadı teyzenin videosunda o anlatılıyor. Ben diyorum ki Erdoğan da doğru yolda olursa <clears throat> madem hani bu taraftakiler Amerika bizden yana, niye kiralar 5.000 lira? Asgari ücret 6-7 bin, 8 bin falanken. Hı? Unuttum şimdi, 7 bin miydi, 8 bin miydi ne? Yani asgari ücret kadar kira bir alınır mı? Bunu onaylayan kim? Senin reis dediğin adam. Senin reis biraz beis olmuyor mu? Cadı teyze. <laughs> Ben de senin açını yakalıyorum. Bak. Sen beni Rusçu olarak görüyorsun. Bu tarafta sadece. Ben seni Amerikancı. Birbirimizin açıklarını yakalıyoruz. Hı? Niye böyle oluyor? Çünkü Mehdi tanınamıyor. Çünkü Haçlı ayrı tuzak kuruyor, Yahudi ayrı, öteki Haçlı ayrı. Mezhep olayları var ya. Bölümler, Ortodoks, Katolikler, Protestan. Her biri ayrı tuzaklar kuruyor. Anlatabildim mi Cadı teyze? <laughs> Gitti hanımefendi. Göreceksin elbet. Rab sana gösterecektir bunu. <laughs> Evet. Hayırlısı. Ya da kim görmesi gerekiyorsa. İşlerli, evet. Onlar için konumuz değil. Neyse konuyu dağıtmayalım. Ne diyorduk ya? Ha. Ben tanınamazsam dediğim gibi dünyaya, Türkiye'ye de olarak düşünebilirsin. Dünyaya da Türkiye sıcak bir cehenneme dönecek. Devamlı sömürülecek altınları falan. Biden, Amerika, Erdoğan yardımıyla sömürge olacaksın. Yani kurtuluş bu tarafta yok belki ama Cadı teyze bu tarafta hiç yok. Çünkü Türkiye'yi bölmeyi planlıyor adam. Erdoğan'la Barzani arasında, Türk'le Kürt arasında, anladın mı? Ve kendinden böyle bir atmosfer oluşuyor. Açtığı Türkiye'nin solundan, Yahudi sağından Türkiye cart olayı oluyor, anladın mı? Cart kaba kağıt olayı. Bitiyor Türkiye. Tamam mı Cadı teyze? Hı. Ben Mehdi'yim biliyorsun. Hı hı. Hı. Lucifer'da diyebilirsin. O işini de bilmiyorum yani o anlamda. Her şeyi görebilen göz bende yani, ondan bunları sayabiliyorum sana. Tamam mı?
İleri görüş mü diyeceksin, basiret mi diyeceksin, ne diyeceksin, ne bilmiyorum. Öyle bir şeyler var bende. Hı. Kurtuluşu Rab gösteriyor yani. Bulur ya bana. Hı. Yani özetlersek Haçlı ve Yahudi. Haçlı ya da Yahudi. Bir mezhebi ya da öteki mezhebi. Kur'an'ı kabul etmedikçe önden dost görünse bile, sana dost görünse bile asla olmayacak. Ben tanınana kadar. O yüzden önemliyim diyorum, anladın mı? Kritik adam. Hı. Bu tuzaklara devam edecekler. 2 Türkiye, 3 Türkiye, 4 Türkiye bölme. Böyle parçalar net. Hı hı. Türk, Türk, Herkes, merkez. Gerisinde kalsın herkes. Hı. Bak. Böyle yöne taktiği uyguluyor Amerikan devletler. Hı hı. Tek yolu var. Haçlı ya da Yahudi. Senden yana mı değil mi? Nereden anlayacaksın? Beni tanıdı mı tanımadı mı ona bakacaksın. Ve şu an tanımış gibi durmuyor. Durmuyorum. <laughs> Amca teyze. AKP'li. Yeterince net oldu mu? Aydınlatabildim mi seni? Erdoğan niye kızıyorum anladın mı? Sigaram 30 lira yaptı. Niye kızmayayım ki? Hı. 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 Haklıyım. 3 lira değil diyor sigaram. Hı. Ne diyeyim, AKP'liler darılmasın diye ne diyeceğimi buldum ben. <laughs> Babama da öyle diyorum. Hani kızdırmayayım diye. Hani çok seviyor ya Erdoğan'ı. Allah hak ettiğini versin diyorum. O da amin demiş oluyor. <laughs> Amin amin. <laughs> Öyle kapatıyoruz konuyu. Bunu da öyle yapalım Cihat teyze. Hı? Allah hak ettiğini versin Erdoğan'a da o zaman. Ne diyeyim? O biliyorsun neyi hak ettiğini. Hı hı. Böyle yapalım. Kızcı olmamak adına böyle bir taktik bulayım o zaman. Ne yapayım? Babama da öyle bitirdik ya, anlattım. Muhabbeti. Tamam Cihat teyze. Kendine iyi bak. Ben bazen AKP'li bazen CHP'li gibi görünebilirim. Anlattım nedenini. Ben çünkü Türkiye benim. Ben sizim. Siz de bensiniz. Anladın mı? Yani, anla işte. <laughs> Bazen hakkımdan bazen patrondan yana olabilirim. Denge. Yin yang. Ülkem de benim, unuttum ama. <laughs> Ben Tanrılığı kabul etmiyorum. Tamam, hoş olurdu. Ama öyle bir yetkimiz yok. Biz yaratılmışlarız. Bizdeki ruhun ve her türlü gücün zirvesi zirvedekinde. En üstte olan, en zirvede olan. Öncesi yok. İlk olan da. Tanrımızda. Hı hı. Bu işler ne diyoruz? Nirvana mı? Zirve hani. Nirvana'da olan gerçek Tanrı'dan bahsediyorum. Nirvana'dan değil. İsmi Nirvana değil. Allah. <laughs> Tamam mı? Evet. Bu kadar. Fazla uzatmayayım, sıkıcı olmayayım. Diyeceğimizi dedik ya. Böyle bir ilham oldu, anlattım. Yani belki de elma yüzünden böyle oldu. Elma kimin ilgiliyse o izleyecek bu videoyu. <laughs> Evet, tamam, hadi hayırlısı. Biraz fazla beklemiş galiba ama. Neyse. Çok şükür. Yine yarı hormonlu da olsa doyduk bari. Tamam. Hoşça kal. Şimdi bu kadar. Hiç unutmadım var mı? Bir dakika. Çok önemli olduğu için son bir kez bunu tekrarlayayım. Sonra kaçayım. Haçlı da Yahudi de moralini bozmasın. Haçtaki lanette, Yahudi'deki, Tevrat'taki lanette, Yahudilerdeki yani o lanette kurtulmanın yolu belli. Var. Kalıcı değil. Haçlar çıkararak Yahudi'de, Musevi'de, Tevrat'ta diretmeyerek bir kenara ayırıp tamam anladım ne olduğunu artık. Eğri bir halde, yarı doğru bir halde deyip aynı şekilde Müslüman da bu hadislerde tam güvenemeyiz, bizi yanıltabilir deyip bir kenara koyup önceliği Kur'an'a vererek bakacak. Çözüm bu, anladık. Haçlı da, Yahudi de, Müslüman da aynısını yapsın. Satanist de zaten Haçlı'nın yaptığını yapmıyor. Doğrudan Kur'an'ın dediğini yapar. Kurtulur. Bu kadar. Tamam. Zaten unutma, senin şeytan sandığın gerçekten papazın şeytan sandığı oydu çünkü Kur'an'ı yollayan. <laughs> Tamam mı? Bu kadar. Ne yaparsan sana dönecek, unutma. Kedi mi kestin? Oh, yarın da seni keserler. Ona göre. <laughs> Uyanık ol arkadaşım. Canlara kıyma. Canlıya hürmet et. Yaratandan ötürü. Sahibinden ötürü hürmet et. İyilik yap diyor ya. İyilik yap. Kurullar bir yerim düştü çıkar. Falan böyle yap. Ki sen de yarın cehennemde bir kuyuya bilmeden düştüysen oradan seni de çıkarsınlar. Anladın mı? Bu kadar. Mehdi benim. Gerçek Mehdi benim. Cennete yolunuz benim. Anahtarınız benim. Haçlı, Yahudi, Müslüman. <laughs> Müslüman. Papaz hadisi okuyan sana da diyorum. Beni Deccal sanıyorsun. Mehdi'nim, Mehdi'nin. Uyan. Hoşçakal.